Yeter. Bu kadarı çok fazla. Artık burada kalamam ben. Rişna, sen sakın endişelenme kızım. Ben, ben yanındayım senin. Kimse seni benden alamaz kızım.
O kadın kendini yakmak üzereydi. Herkes Rişna onun kızı diyordu. Neler oluyor anne?
Yalan söylüyorlar. O aptalların hiçbir şey bildiği yok. Rişna benim kızım. Senin de kardeşin.
Öyleyse neden bu evden gidiyoruz?
Şey...
Anne, ben senin çocuğun muyum?
Canım kızım. Neden böyle söylüyorsun? Tabii ki sen benim kızımsın. Ne? Ne yani? Sence ben annen değil miyim?
O zaman neden kaçıyoruz? Benim annem cesur biridir. O kimseden korkup kaçmaz. Başımın üstüne yemin et. Senin çocuğun olduğumu söyle. Söyle anne, ben senin çocuğunum değil mi? Söyle bana.
Canım, neler söylüyorsun sen? Yapma bunu. S- sana söyledim değil mi? Ben senin annenim. Ben, ben annenim.
O zaman yemin et. Ve söyle bana. Senin çocuğun olduğumu söyle anne.
Rişna. Canım, sen iyisin değil mi?
Aryan, bir şey öğrenebildin mi?
Mahua, ben polisin yardımıyla insanları susturabildim ama...
Ama, ama ne Aryan, ne? Bak, o kadın benim Rişna'mı benden alamaz. Benim Rişna'mı alamaz diyorum sana. Buna izin veremem. Durma öyle, yalvarırım bir şey yap Aryan. Biliyorsun bak ben vazgeç...
İnat etmeyi bırak. Unutma ki senin bu inadın beş yıl önce de Gauri'den ayrılmana sebep olmuştu. Kendi çocuğunu bırakıp bir başkasının çocuğuyla yaşadın. Aileye nelere mal olduğunu gördün. Hepsi senin yüzünden. Hadi durma. Söyle, bu senin kızın değil mi? Kendi kızını bir yabancının kızını sevdiğin kadar seviyor musun?
Yeter!
Böyle söyleme. Yeter. Gauri ve Rişna benim her şeyim. Beni birinden birini seçmeye zorlayamazsınız.
Seçmek zorundasın.
Ah, ne kadar yürek parçalayıcı bir manzara. Kızının bir yabancının çocuğu olduğuna inandırılıyor zavallı Mahua. İşi çok zor.
Bunu yapamam dedim. Birini seçmektense ölmeyi tercih ederim babaanne. Ben anneleriyim. İkisinin de annesiyim. Onları korumak benim birinci sorumluluğum babaanne. Kimse kızlarımı benden alamaz. Bunu isteme benden. O kadın Rişna'yı satmayı planlıyordu. Ama ben...
Öyleyse ben sizin çocuğunuz değilim.
Rişna!
Rişna! Hayır. Hayır canım. Düşündüğün gibi değil. Öyle değil.
Ben senin çocuğun değil miyim?
Böyle söyleme. Sana söyledim canım. Başkalarının ne dediğine bakma, yalan. Sen benim Rişna'msın. Kimse seni benden alamaz. Ben anneyim. Kendi çocuğumu nasıl bilmem? Ben, ben senin annenim. Yüce Tanrım. Beni neden böyle sınıyorsun? Küçük bir çocuğu neden ailesinden ayırıyorsun? Lütfen yardım et Tanrım. Lütfen beni biricik Rişnam'dan ayırma. Rişna, Rişnam olmadan yapamam, onsuz yaşayamam. Yaşayamam ben.
Kanun ne diyorsa o. Üstüne kimse laf söyleyemez. Raporda her şey açık. Rişna o kadının kızı. Sen kendi karını kurtarmak için bir annenin kızını kaçırdın.
Mahua Rishna'ya iyi bir hayat sağladı efendim. O kadına kalsa çocuğu satacaktı.
Elinde bir kanıt var mı? Kanun delillere bakarak hareket eder. Sen de çok iyi biliyorsun ki teşkilatın küçük düşmesine izin vermem. Bu meseleyi hallet.
Baş üstüne.
Rişna! Rişna kapıyı aç! Rişna!
Bu doğru değil. Benim babam benim babam. Annem de benim annem. O kadın değil.
Rişna canını yakacaksın, yapma. İçeri girmeme izin ver kızım. Lütfen, lütfen çık oradan hadi.
Hayır, çıkmayacağım. Eğer çıkarsam o kötü kadın beni alır. Burada kalacağım.
Öyle bir şey olmayacak Rişna. Annen yanında canım. Ben seni korurum. Kimse seni bir yere götüremez kızım. Öyle bir şey olmayacak, söz. Lütfen aç kapıyı gireyim.
Hayır, açmıyorum. Açmayacağım. Açmayacağım.
Rişna! Rişna aç şunu.
Gauri canım. Gerçek böyledir işte. Çok can yakar. Mahua annen Rishna'yı daha çok seviyor.
Rişna, yalvarırım aç kapıyı.
Beş yıl önce yaptığı gibi.
Bu doğru değil. Öyle söyleme. Rishna'nın ne kadar korktuğunu görmüyor musun?
Bunu kandırmak pek kolay olmayacak. Eğer bana inanmıyorsan söylediklerimi dene de bir gör.
Rişna canım, yalvarırım beni dinle kızım. Lütfen yapma bunu bak. Kapıyı aç hadi Rişna.
Anne bak elimi yaraladım. Canım çok acıyor anne.
Ha, canım tamam ağlama bak. Bakayım. Nasıl oldu bu? Ha, bekle biraz. Bak.
Aa!
Rişna! Hayır! Gauri, Gauri canım, Rishna'ya sen söyle. Sen söylersen kapıyı açacaktır. Ha? Bak Rişna yaralı, canı acıyor. Lütfen söyle ona. Hadi söyle. Rişna! Kapıyı aç hadi. Kızım yapma. Rişna! Canım aç kapıyı.
Canım acıyor anne.
Rişna! Hayır!
Unutma ki senin bu inadın beş yıl önce de Gauri'den ayrılmana sebep olmuştu.
Mahua annen kimi daha çok seviyor gördün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.